Irmak. Niye üzgünsün anneciğim?
Okulda herkesin servedip kalemi var ama benim yok.
O ne kız?
Servedim kalem.
O neymiş Irmak?
Şekilli.
Şekilli mi?
Bu ne? Açıyor mu?
Aç bakalım neymiş. Belki içinden kalem çıkar.
İnşallah. Salata koymamışsındır değil mi?
Yok. <laughs> Vallahi koymadım. <laughs> Çocuğun psikolojisi bozulmuş. Şeylerden salatalık çıkınca ürünlerden. Bismillahirrahmanirrahim de ki çıkmasın. Ay çok soğuk arkadaşlar. Sizin için bu kadar video çekiyoruz soğukta.
Nerede?
Lütfen bir beğenin, bir yorum atın, bir takip edin.
Aa,
Neymiş?
paket içinden paket çıktı.
Wow.
Anne. Bu ne?
İçinden bakarsın bu kalem falan çıkar, istediğin kalem. Çıkar mı dersin? O ne ya? Evet. Aldım, çok istediğini biliyordum. Çok istedim. Ay. Tamam, düşürdün beni.
Çok güzel. Açıyor mu?
Açma. Evde aç, şöyle gösterelim.
Aa, çok güzel.
Bu meşhurmuş şu an arkadaşlar.
Anne bir şey diyeceğim. Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Uçuyor sevgisi.
Ben de çok beğendim. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.